Önceden eğitimler rağbet görüyordu ve insanlar birçok değişik eğitimlere katılabiliyordu. Bence artık ım, fokus olma ve konsantrasyon süremiz çok kısaldı. Bu yüzden zaten YouTube Shorts format tarzı formatları çıkardı. Em, Ve birazcık da duygularınıza hitap etmek istediğim için ve duyularınıza hitap etmek istediğim için kadınlar ve erkekler için ayrı ayrı meditasyon serileri tasarlamayı planlıyorum. Bu süreçte ve bu yolculukta benim de yapmak istediğim şekiller, şey, yapmak istediğim şeyler şekilleniyor doğal olarak. Çünkü yola çıkıyorsunuz ve kendi işinizi kurmak, kendi yapmak istediğiniz sisteminizi inşa etmek kolay değil. Ve sürekli şekilleniyor. Hamur gibi sürekli yoğuruyorsunuz ve değişik değişik şeyler ortaya çıkıyor. Beğenmiyorsunuz, siliyorsunuz, yeni şeyler ekliyorsunuz vesaire. Fakat ben sizin iyi hissetmenizi istiyorum. Bu yüzden gözlerinizi kapatıp benim tasarlamış olduğum, benim yazmış olduğum meditasyonları size dinletmek istiyorum. Bunları da canlı yapmak istiyorum. Erkekler için zaten bir grup kurduk Telegram'da. Fakat kadınlar için de bunu yapmak istiyorum. Çünkü herkesin özellikle günümüzdeki süreçte iyileşmeye ve şifaya, iyi hissetmeye ihtiyacı var. En azından dışarıda ne kadar bir şeylerle cebelleşiyor, savaşıyor, uğraşıyor olsak da yirmi dakika, on beş dakika buna vakit ayırıp kendimizi iyi hissetmek hepimize iyi gelecek. Bu meditasyonları kendim yaratıcı bir yerden tasarladığım için birazcık tabii ki zaman alacak. Çünkü klasik gözlerinizi kapayın, nefes alın, kalbinize, ışığa odaklanın, etrafınızda altından beyaz bir ışık görün gibisinden değil. Çok daha farklı olacak. Zaten deneme olarak bir buluşma denemesi yaparız. Ondan sonra beğenenler, fayda görenler, kendini iyi hissedenler de benimle bu meditasyon süreçlerine devam ederler diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz.